Başkanımız Sayın Cemil Tugay'ı davet ediyorum.
Merhaba, nasılsınız? Herkese iyi akşamlar diliyorum. Şarkılara eşlik edeceğim diye biraz bağırdım.
Şarkılara eşlik edeceğim diye biraz bağırdım.
Sesim kısıldı galiba. <laughs> Demin Derya Bey başkanı gördüm deyince onu düşündüm. Burada benden başka kravatlı var mı acaba diye. <laughs> Dolayısıyla beni fark etmek zor olmasa gerek. Evet. <clears throat> Bir de eşim yanımda olunca fark ediliyor sağ olsun böyle zamanlarda. Efendim ben çok kısa bir şey söyleyeceğim. Sizinle daha önce yüz yüze hiç konuşmadık. Ama bir kez telefonla konuştuk. Evet, bu 1989 yılında siz <laughs> bütün üniversite öğrencilerinin hayran olduğu, çok beğendiği, canlı dinlemek istediği bir sanatçıyken, bir grupken ben Ege Üniversitesi'nin son sınıfında okuyordum, tıp fakültesinde. Bizim bir bilimsel araştırma topluluğumuz için konser vermek üzere sizi davet ettiğimde dediniz ki ya ne kadar çok isterdim gelmeyi ama çok yakın bir tarihe birine söz verdiğim için şu anda gelemem dediniz. O zaman gelememiştiniz ama bugün yüz yüze tanışmaktan büyük onur duydum. Sağ olun, iyi ki varsınız. Size bütün Karşıyaka adına çok teşekkür ediyorum. Bizi onurlandırdınız bu gece. Karşıyaka'yı biliyorsunuz.
Karşıyaka'yı görüyorsunuz.
Herkes biliyor. Türkiye'nin tanıdığı bir kent. Bugün bizim için çok özel bir gün. Her kentin kendine ait özel günleri vardır. Ve 24 Haziran bizim için Atatürk'ün ziyareti nedeniyle ona sevgimizi özellikle hep beraber belirtmek istediğimiz, yaşamak istediğimiz bir gün. Böyle bir günde bizlere değer kattığınız için tekrar teşekkür ediyorum, minnetlerimi sunuyorum. Ve Karşıyakalılara şunu söylemek istiyorum. Biz buradayız efendim. Türkiye'nin bütün yaşadığı zorluklara rağmen, Yılmayacağız, korkmayacağız, vazgeçmeyeceğiz, çalışmaya devam edeceğiz. Her türlü zorluğu sizlerle beraber yeneceğiz. Lütfen yeter ki yanımızda olun. Yaşasın Karşıyaka, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, ruhu şad olsun Mustafa Kemal Atatürk'ün. Ve herkese saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Olur. Deliler diye girmiyorum. Evet. Bunun üstüne biz bir İzmir Marşı söyleyelim değil mi? <laughs> 24 Haziran ve her zaman, her zaman Atatürk'ümüzle zaten giderek değerini daha çok anladık bu son özellikle 10 yılda, 12 yılda. Atatürk'ümüzü, o nutkunu, o nutkunun ne kadar gerçek olduğunu, 100 yıl öncesinden geleceği gördüğünü çok daha iyi anladık. İzmir bunu daha çok anladı tabii. Haydi! İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar gel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Hey, hey! İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.